Yararlanıcı işlemleri. Altınpuan Dijital Gıda Bankası'ndan sadece ihtiyaç sahibi yüksek öğretim öğrencileri yararlanabilirler. Öğrenci, ihtiyacı olan ürünü platformdan seçer. Seçimle birlikte, tedarikçinin belirlediği koşullarda akıllı sözleşme oluşturulur. Oluşturulan talepler, istemler tablosunda ilan edilir. Bağışçı, istemler tablosundan istediği talebi işaretler. Bağışçının cüzdanından yeteri kadar avans, talep için tahsis edilerek sertifika oluşturulur. Oluşturulan sertifika, bağışçı cüzdanına tanımlanır, kendiliğinden önce Gıda Bankası'nın, sonra da ilgili öğrencinin cüzdanına aktarılır. Bağışçı, Gıda Bankası'nı kullanmadan, cüzdan numarasını bildiği öğrenciye, sistemden ürün sertifikası oluşturup doğrudan gönderebilir. Öğrenciler, sertifikaları paraya çeviremezler. Ancak başka bir öğrenciye transfer edebilir veya aralarında değiştirebilirler. Bağışçı, isterse belirli bir öğrenciye de avans tahsis edebilir ve avansın kullanılabileceği kalemleri sınırlayabilir. Öğrenci, izin verilen kalemlerde bağışçı adına e-tedarik sisteminden kendisine ürün sertifikası alabilir. Öğrenci, son teslim tarihine kadar teslim yerinden talebini teslim almalıdır. Daha önce platformda oluşturulan dijital ürün sertifikalarının teslim yerinde sanal pod ile doğrulanması gerekir. Dijital ürün sertifikası doğrulandıktan sonra ürün teslimatı yapılır. Her başarılı teslimat sonrasında bağışçı, iyiliğin yeni ölçü birimi, altın puan kazanacak ve puanlarını artıracaktır. Her bir teslimat, öğrenci tarafından ayrı puanlanır. Bağışçı, seçimlerinde ortalama puanları dikkate alabilir. Bağışlanan ürünlere ilişkin sertifikalar, kullanılmadan teslimat süresinin sona ermesi, tedarikçi işyerinin kapanması veya herhangi bir şekilde teslimatın yapılamaması hallerinde iptal edilir, tahsis edilen avanslar bağışçı cüzdanında serbest kalır. Bağışçı, serbest kalan avansı başka ürün sertifikaları için kullanabilir. Altınpuan. Dijital gıda bankacılığı, sürdürülebilir kalkınma amaçlarının 12'sini, 12. Kalkınma Planı'nın strateji, vizyon, temel amaç, ilke, hedef ve politikalarının 68'ini karşılamaktadır.